Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi bir tane gezmeye devam ediyoruz yine. Burada hep küçük balıklar geliyor. Herhalde büyük balıklar onları yemesinler diye. Eminim. Burada bir sürü güzel kafe var. Birazdan kafe laba gireceğiz. Gördüğünüz gibi balıklar yüzüyor. Ziyaret etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Gerçekten. Detaylar açıklamada. Hani gezebilirsiniz. Gene bilmiyorum. Üçüncü defa da olabilir videomuz. Ama siz gene de videomuzu takip edin. Gene yeni videolar da atabiliriz. Burası çok güzel bir yer. Bir park değil, bir konut projesi. Biraz sağlam değil gibi gözüküyor ama.
Genelde iş yerleri yapmışlar değil mi Ali'cim?
Kafeler var.
Ve bayağı da büyük. Çocuklar için oyun alanları var. Çok temiz ve çok güzel.
Evet ama şurası küçük çocuklar için.
Ağaçtan yapmışlar birçok şeyi.
Küçük çocuklar için iki tane var arkadaşlar.
Evet, insanlar tam Ankara'nın göbeğinde böyle soluk alınabilecek bir yer.
Şurası küçük çocuklar için, burası da büyük çocuklar. Evet. Aynı zamanda çok sessiz bir mahalle. Gezmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii biz arkadaşlar burayı dolmuşla geldik. O yüzden biraz zor yürüdük. Yürümek zorunda kaldık. Ama gerçekten çok keyifli bir şey. Şimdi biz Kafe Lab'a doğru gidiyoruz.
Burada park yeri bulmak biraz sıkıntı ama ücretli park yerleri var gibi Ali'cim, bak buradan böyle gelebiliyorsun buralara.
Evet. Evet. Burada böyle minik minik konut binaları var.
Konutlar var, evet.
Eski binalar aslında, bunları yeniler.
Eskiden Başbakanlık konutlarıymış herhalde buralar.
Arkadaşlar bakar mısınız ne güzel. Pembe çiçekler var.
Evet, güzel çiçekler var.
Doğal. Doğal da olabilir, boyanmış olabilir.
Ama bence en güzel şeyler balıklar babacığım buradaki.
Burada değişik bir tane. Evet, balıklar bayağı güzel. Seyredebilirsiniz. Bir balık da atlıyordu böyle. Balık tutuyordu, atlıyordu.
Oo.
Suyun içinde. Takla atıyordu. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Gezmeyi unutmayın. Biz şimdi bir kafeye doğru gidiyoruz.
Özellikle havalar güzelken. Aa, burada da Emlak Konut'un binası var bak.
Evet, Emlak Konut'un bir diğer binası.
Evet.
Burası da G plan veya büyük üç katlı bina. Şimdi biz kafe doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, şurada zaten bir sürü kafe var Ali'cim burada.
Evet, burası bayağı güzel.
Bak yani.
Saraçoğlu Mahallesi gösterebiliyorum.
Evet evet, burada görünüyor.
Şurada yazıyor. Emlak Konut ve İklim Değişiklik Bakanlığı yaptı. Hani Emlak Konut'a bağlı. Burada bir sürü bina var. Burada taşların üzerinde iklim ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yazıyor.
Evet, aferin sana.
Burayı o yeniledi. İklim yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yer yapmışlar.
Memnun kaldın yani Ali'cim.
Evet.
Keşke her yeri böyle yapsalar. Tüm parklar, değil mi? Özellikle çocuklar için, yaşlılar için, herkes için aslında böyle olsa yani.
Zaten burası bir konut projesi ama günümüzdeki önceki günlerde yapılan, yani burası 1947'de 30'larda zaten burası yapılıyordu. 1940'lı yıllarda burası böyle değilmiş. Yani bu konutu böyle yenilemişler ama bence böyle değildi sanmıyorum. Çünkü burada o yıllarda bu kafeler daha gelişmemişti. Bilirsiniz babaannemin yıllarında yapmışlar bunların her yerini.
Babacım yani kafe.
1946'da bitmiş.
1946. Evet.
Çok eski binalar ziyaret edebilirsiniz. Burada bir sürü sinek var şimdi.
Şöyle yapalım. Şöyle biraz daha ileri gidelim istersen. Sonra geri dönelim Ali'cim. Hem videomuzu tamamlarız.
Evet arkadaşlar.
Hem de şöyle biraz daha çevreyi gösteririz.
Videomuzu tamamladık. Arkadaşlar bakar mısınız?
Biraz güneş var.
Şurada çok güzel çiçekler var. Bembeyaz.
Ve gerçekten babacım bayağı yemyeşil.
Bu oyun parkları yaş uygunluğumuz 13 işte. Burası çocuklar için. Yani buraya binemeyiz. O yüzden de.
Keşke bütün Ankara böyle olsa değil mi Ali'cim?
Evet.
Eskiden belki böyledir yani. Bilmiyoruz ama çok eskiden belki böyledir Ankara.
Eskiden tabii böyle. Öyle. Evet.
Evler böyle geniştir alanları, böyle parklar, doğal bahçeler vardır.
Arkadaşlar zaten Ankara çok gelişmemiş bir yerde o zaman. Ama bugün günümüzdeki böyle.
Böyle iki katlı yatay mimariler olsa, iki katlı, üç katlı.
Arkadaşlar günümüzde Ankara'da kule var.
Ve böyle insanlar ne güzel tertemiz yaşasalar Ali'cim.
Evet.
Araba yok, ses yok.
Bir de metro olsaydı. <laughs> Metro daha güzel olurdu, yakışır yani.
Dediğin gibi evlerinin dibinde böyle kafeler, iş yerlerinin dibinde kafeler olsa, yemek yemek için yerler olsa.
Evet. Arkadaşlar bayağı güzel bir yer. Şimdi biz ileri doğru gideceğiz. Hem videomuzu tamamlamış olacağız. Şimdi balıklara bakalım. Balıklardan gene köprüye geçiyoruz. Balık balık. Burada bir sürü balık yüzüyor. Küçük balıklar genellikle burada yüzüyor. Büyük balıklar genellikle orada yüzüyor. Hani birbirini yemesinler diye.
İyi.
Korkuyorlar. Yazık onlara da ya. <laughs> Yavru balıklar bir gün büyüyecekler, onlar da öyle olacaklar yani. Arkadaşlar burada güller var. Gül açmış. Çok güzel kokuyor. Kokusunu alıyorum.
Evet evet. Ama biraz kurumuş gibi.
Hepsi de pembe gül.
Sanki az susuz kalmış gibi ama güneş çok sıcak oldu ya Ali'cim.
Hepsi gül arkadaşlar.
İklim Değişikliği Bakanlığı'na söyleyelim. İklim değiştiği zaman çiçeklere biraz daha iyi baksınlar.
Ah mis gibi kokuyor arkadaşlar güller.
Evet evet.
Koklayabilirsiniz ama siz koklayamazsınız tabii. Burada dikkat edelim. Burada değişik bitkiler var. Çok güzel kokuyorlar.
Güzel kokuyorlar ama gerçek çünkü bunda doğa.
Baba bak tarih yazıyor, okuyalım mı?
Güzel çiçekler. Evet okuyalım bakalım ne yazıyormuş Ali.
Saraçoğlu Mahallesi 1940'lı yıllarda Türkiye'nin başkenti Ankara'da yaşanan konut sıkıntısına çözüm bulmak amacıyla hayata geçirmiş olan bir toplu konut projesidir. Yapımına dönem Başkanı Şükrü Saraçoğlu'nun hükümeti sırasında başlandığı için projenin inşa edildiği bölge yıllar İçerisinde bu isimle anılır olmuştur. Günümüzde Çankaya ilçesine bağlı bir mahalle olan Namık Kemal mevkilinde bulunur. Tarihçe Cumhuriyet'in ilanından sonra hızla gelişen ve planlı bir şekilde büyüyen Ankara'da 1930'ların sonuna doğru mesken azlığından kaynaklanan ciddi bir barınma sorunu yaşanmaya başlanmıştı. Bürokrasinin ve devlet idaresinin başkanı olan şehirde özellikle üst düzey memurlar ve askerler barınma ihtiyaçlarını neredeyse karşılayamaz duruma gelmişlerdi. Bunun üzerine 1940 yılında mevcut problemi çözmeye yönelik bir konut projesi tasarlanması karşılaştırıldı. Fakat böylesi bir tasarım hayata geçmesi ancak 1944 yılında çıkartılan karşılaştırıldı. Yani çıkartılan memur mesken yasası sonunda mümkün oldu. Projenin sorumluluğu aynı yıllarda Anıtkabir inşası için düzenlenen uluslararası mimari proje yarışmasında jüri verildi. Anıtkabir görebilir. Değiştirelim. Alman mimar Paul Bonner'da verildi. 1900 Yeni cam tarafından.
Alman mimar yapmış değil mi babam burayı?
Buraların hepsi Alman yapmış. Güzel.
Alman mimar. Zaten belli babam.
Tarihte de göre başlıyoruz. Tarih okumuşum. Buranın gerçek tarih bölgesini öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
Buraya bir
Yarısını okuyamadım tabii. Ama siz gelip de buranın tarihi yolunu öğrenmişsiniz.
çokça azmışlar.
Burada bir sürü anıt ağaçlar var. Anıt ağaçlar.
Var değil mi babam arkadaşlar?
Çok eski ağaçlar var. Salda meşe var mesela. Onlar hep biz geldiğimizde. Arkadaşlar burada hep bu küçük balıklar yüzüyor. Görebiliyor musunuz?
Anıtkabir'i yapan mimar yapmış değil mi? Orayı tasarlayan babam.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada büyük balık yüzüyor. Ay inşallah küçük balıklar yer. Burada büyük bir balık yok.
Ankara'nın bazı yerlerini diyor.
Şimdi küçük balıklar kaçıyor.
Gerçi Ankara'yı...
Büyük balık geldi. Buradan doğru geçelim. Burada da balıklar yüzüyor. Çöp atmışlar. Görüyor musunuz? Ne kadar ne kadar kötü. Arkadaşlar çöp atmışlar. Bunu İklim Değişiklik Bakanlığı şikayet edeceğim ona göre.
Evet ediyoruz zaten Ali'cim şimdi. Videomuz yayınlandığında şikayetimizi de yapmış oluyoruz.
Evet. Evet olabilir.
Ama yine de bence çok temiz ve güzel.
Evet. Yani ziyaret etmeyi unutmayın. Sular da çok iyi.
Ankara'da yaşayanlar, Ankara'ya gezmeye gelenler eğer Kızılay'a geldikleri zaman buraya mutlaka gelsinler.
Tabii. Tabii. Kızılay ama unutmayın ki Necati Bey'in oralar.
Kızılay'dan çok yakın çünkü.
Kızılay'a çok.
Güven Parkı'nın oradan çok yakın.
Evet.
Necati Bey Caddesi'nde.
Arkadaşlar burada neler var?
Eski Başbakanlık konutlarının, eski Başbakanlık yerleşkesinin olduğu yerde.
Burada balıklar.
Arkadaşlar balık gördüm ve yemek yiyor. Küçük balıklar da yüzüyor her zaman. Sağda solda balıklar.
Evet şurada bir tane bir tane balık gidiyor Ali'cim, kocaman.
Arkadaşlar burada nilüfer çiçekleri var. Evet arkadaşlar balıklar gidiyor.
Biraz önce bir sürü vardı.
Balıkların da uykusu gelmiş. Arkadaşlar burada nilüfer balıkları var. Ay, nilüfer çiçekleri var.
Çiçekleri var.
Arkadaşlar bak şurada suyu yöneten, suyu dolduran çeşmeler mevcut.
O suyu filtreliyor babacığım. Burası havuz. Altta bir filtreleme sistemi var.
Balıklar burada ama kalıp yaşıyorlar.
Temizliyor, temiz su veriyor. Sudaki oksijen artıyor. Yoksa balıklar burada yaşayamayabilirler babacığım.
Yani burası güzel bir mahalle.
Biraz önce çoktu balıklar. Şimdi dağılmışlar babacığım. Geziyorlar. Belki yem yedikleri bir yerler vardır.
Yiyecek arıyor olabilir.
Biraz önce yanımızda balık yemi vardı. Short videomuzda da var.
Balık yemi atmıştık.
Balık yemi verdik. Onların hepsini yediler. Ali yemez dedi.
Ama ben atmadım tabii ben.
Ali yemez dedi. Ama yedi balıklar. Evet Ali'cim, videomuzu burada kapatalım istersen.
Evet arkadaşlar biz şimdi
Oo, hızlı döndük. Evet.
evet şimdi baba Kafe Lab'a gidelim.
Gel bakalım.
Arkadaşlar şimdi biz Kafe Lab'da kapatalım. Şimdi biz Kafe Lab'a doğru gidelim. Biraz dinlenelim. Güzel videoydu.
Mutlaka gelsinler diyorsun buraya Ali'cim.
Evet, Kızılay'ın yakınlarında zaten biraz uzak olması ama siz araba ya da şeylerde gelebiliyorsunuz.
Tamam.
Arabayla da gelebiliyor. Otopark var.
Metroyla da gelinebiliyor.
Metro evet.
Kızılay metrosuna zaten çok yakın.
Meydanşehir metrosundan da binebilirsiniz.
Sıhhiye metrosuna yine çok yakın.
Evet.
Çok merkezi bir yerde.
Biraz ama biraz yürümesiniz.
Güven Park dolmuş duraklarına, Güven Park'a çok yakın.
Evet. Onu söyleyeyim.
Zaten hemen evet dolmuş depolama yerinde.
Hemen hemen buraya geliyor.
Eski zaten Bayındırlık Bakanlığı'nın yanı babacığım işte. Orayı yıktılar, otopark yapmışlar ve dolmuşlar bekliyor orada.
Evet, çok eski.
Evet, hadi bakalım babacığım, bay bay yap.
Evet. Bir dakika bu daha videomuz bitmedi. Şimdi bir kafe Lab'da kapatacağız arkadaşlar.
Bitmedi.
Bir şey alalım. Sonra ise gene videolarımıza başlarız. Ya short videosu yapacağız ya şey yapacağız onu söyleyeyim. Ama
Ali'cim bence burada kapatalım artık, yeter.
videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Yeni videoları izlemeyi takip edin. Bizi takip edin lütfen. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.